S G K'dan son dakika müjdesi, emeklilerin yüzü gülecek. Çünkü az önce meclisten geçti. dört A dört B dört C fark etmez emekliye tam üç maaş ikramiye onaylandı. S G K akşam müjdesini patlattı. Emekliye üç maaş ikramiye meclisten geçti. S G K'dan emekliye son dakika müjdesi geldi. dört A dört B dört C emeklisi vatandaşları için Sosyal Güvenlik Kurumu düğmeye bastı. Hazırlanan teklif T B M M'de kabul edilerek yasalaştı. Emekli maaşı alanlara tam üç maaş ikramiye ödemesi verilecek. Emekliler otuz üç bin beş yüz T L'lik nakit destek ödemesini anında hesabından çekebilecek. Akşam saatlerinde gelen bu müjde emeklinin derdine derman oldu. Bir süredir devam eden ara zam tartışmalarının arasında emekli resmen sevinçten havalara uçtu. Peki başvurular nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak? Sosyal Güvenlik Kurumu milyonlarca emekli bayram ettirecek yeni bir son dakika duygusu yaptı. Akşam saatlerinde gelen müjde emekliler arasında büyük bir sevinçle karşılandı. Çünkü T B M M'den geçen yeni kararla birlikte emekliye üç maaş ikramiye verilecek. dört A dört B dört C fark etmez tüm emekliler ikramiye ödemesi alabiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre ikramiye ödemesi için tek şart başvuru yapmak. Başvurular S G K'ya yazılı dilekçe ile yapılacak. Milyonlarca emekli için yeni bir gelir olacak ikramiye ödemesinin detayları belli oldu. S G K emekliye üç maaş ikramiye detayları ve şartları haberimizde. Emekliye üç maaş ikramiye ödemesi yapılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu, resmi gazetede yayınlanan karar doğrultusunda emekli vatandaşlara üç maaşa kadar ikramiye ödemesi yapacak. Akşam saatlerinde S G K'dan yapılan açıklamada yeni emekli olan ancak emekli maaşını henüz almaya başlamayan emekliler için yeni bir düzenleme yapıldığı bildirildi. Bu düzenleme ile birlikte emekli maaşı henüz bağlanmayan vatandaşlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yaparak üç maaşa kadar avans alma şansına sahip olacak. Yazılı dilekçe ile yapılacak olan başvurulara göre ödemeler yapılacak. Emekliler aldıkları nakit avansın geri ödemesini ise maaşlarından kesilecek şekilde uzun vadeli olarak yapma hakkına sahip olacak. Tek şartla otuz üç bin beş yüz T L veriliyor. S G K emekliye nakit avans kampanyasında tek bir şart bulunuyor. Emekli maaşı için başvuru yapan ancak maaşlı doksan gün geçmesine rağmen bağlanmayan yeni emekliler nakit avans kampanyasına başvuru koşulu ile katılabiliyor. Başvurular Sosyal Güvenlik Kurumu'na yazılı dilekçe ile yapılıyor. Kısa süre içerisinde sonuçlanan dilekçe karşılığında emekliye otuz üç bin beş yüz T L'ye varan nakit avans sağlanıyor. Nakit avans asgari ücretin üç katına kadar belirleniyor. iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında yapılan yüzde otuz dörtlük zamla birlikte yeni asgari ücret bir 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 dört sıfır iki T L'ye yükselmişti. Yani emekliye verilecek olan toplam nakit avans otuz üç binden fazla oluyor. on gün içinde ödeme yapılıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından nakit avans için başvuru yapan emeklilere ödemeler takip eden on gün içinde yapılıyor. Yani emekliler maaş alana kadar beklemek zorunda kalmıyor. Hemen başvuru karşılığında S G K'dan nakit avans alma hakkına sahip oluyor. Alınan nakit avansın geri ödemesi ise otuz altı aya varan taksitlerle yapılabiliyor.